Madem Allah bu kadar merhametliyse neden kendisine iman eden onca masumu, mazlumu kurtarmıyor? Neden onlara onca kötülüğü, zulmü reva görenleri engellemiyor da müsaade ediyor? Çünkü hayat yazılımına uygun düşen bu. Bu soru birçoklarının kafasını karıştırıyor ama aslında cevabı çok basit. Bizi biz yapan, insan yapan şey hür irademizdir, değil mi? Tercih hakkı verilmiş bize. Ben hür iradeli bir varlık olarak kötüyü istiyorum, kötülük yapmak istiyorum ama sürekli yukarıdan engelleniyorum. Sürekli. Allah'ın el-adıl sıfatına, adalet sıfatına uygun düşer mi bu? Hem hürsün diyecek hem de engelleyecek. Olmaz. Tenakuz olur. Allah'ın şanına yaraşan nedir? Serbest bırakması, müsaade etmesidir. Allah müsaade ediyor diye kötülüklere razı mı? Haşa. Hakem faule müsaade eder ama faule razı değildir. Sürekli kart için eli tetiktedir. Bir kere biz bu dünyaya neticesinde ceza ve mükafat almak için gönderildik, denenmek için. Ceza ve mükafatın ortaya çıkabilmesi için iyiyin iyilik yapması, kötünün de kötülük yapması icap ediyor. Diyebilirsiniz ki ama hocam Allah geçmişte nice zalim toplulukları görünmez ordularıyla helak etmiş. Evet haklısınız ama Allah'ın bir sünneti var. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْدِيلًا. Allah'ın sünnetinde de değişiklik bulamazsınız. Allah geçmişte helak ettiği zalim toplulukların karşısında bir potansiyel güç olmadığında bunu yapmış. Bugün biz zalimlere dur diyebilecek 2 milyar potansiyeliz. Hal böyleyken Allah duruma müdahale ederse bilmiyorum bu işin ucu onlara mı yoksa bize mi dokunur? Ve şu ayeti sakın sakın unutmayalım. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Allah o zalimlerin yaptıkları her şeyden haberdardır. Kayıt altına almaktadır.